Son bölümünde de siparişlerin nasıl yönetebileceğiyle alakalı bir anlatım yapıyor olacağım. Siparişler API entegrasyonu olduğu için artık manuel ismi kopyala yapıştır, adresleri kopyala yapıştır veya kargo takip kodlarını kopyala yapıştır şeklinde olmayacak. Otomatik olarak Stockmount üzerinden pazar yerlerinden almış olduğun sipariş bilgileri, dataları bu sisteme API entegrasyonu sayesinde akmış olacak. Şimdi normalde burada gördüğünüz gibi işte siparişler sayfasına girdik. Burada eskiden düzenlenmiş olan bir örnek demo siparişi mesela burada görüyorsunuz. Burada DRP koduna baktığınızda burada siparişle alakalı birçok bilgileri vesaire görüyorsunuz. Şimdi yaptığımız çalışma neticesinde bugün sağ üst tarafta ödeme bekleyen siparişler şeklinde bir alan var. Buranın olayı şu, bunların ödemesi yapılmalı ve bunlar yeni sipariş durumunda API entegrasyonu sayesinde düştü. Bunlar bir N11 mağazasının bir rastgele seçilmiş bir demo siparişleri esasen burada. Siparişler buraya otomatikman düşüyor. Siparişle alakalı tüm bilgiler burada var. İsterseniz böyle tek tek kredi kartıyla ödeme yapabileceğiniz gibi birazdan göstereyim. Toplu da yapabiliyorsunuz ve siparişe ait kargo takip kodu, hangi kargo ile gideceği vesaire bütün bilgiler pazar yerine sizler ürünleri yüklerken oluşturmuş olduğunuz bilgileri de içerecek şekilde buraya düşüyor. Ben belki burada toplu ödemesini nasıl yapıyoruz siparişlerin? Ben geldim. İsterseniz böyle sadece tek tek birkaç seçebilirsiniz. İsterseniz sayfadakilerin tamamı seçtiğiniz takdirde şurada toplu işlemler var. Burada ödeme yap butonuna tıkladığınızda otomatikmen hem bütün siparişler içerisinde yer alan ürünlerin bedelleri burada işte 4155 TL olarak, bununla beraber bütün siparişler başı alınan tedarikçinin aldığı 6 Türk Lirası bedel, hepsinin toplamı burada işte 4245,39 şeklinde burada görüyorsunuz. Daha sonra ödeme yap butonuna tıkladıktan sonra kredi kartı bilgilerini giriş yaptık. Ödemeyi tamamla dediğimizde otomatikmen buradaki bütün siparişlerin ürün bedelleri vesaire ödenmiş oluyor ve e, bu ödeme bekleyen siparişlerden burada siparişler sekmesine bu ürünler buraya, işte bu siparişler buraya geliyor. Otomatikmen tedarikçiye akmış oluyor. Bununla beraber tedarikçi de görebiliyor, çıktılarını alabiliyor. Kargo takip kodlarını, pazar yerlerinden gelen kargo kampanya kodlarını vesaire görebiliyor ve bu şekilde otomatik olarak bütün siparişleri de yönetmiş oluyorsunuz.
Sonra ilerleyen zamanlarda bunu buraya yüklenen bakiyelerle vesaire otomatikmen ödenmesini de sağlıyor olacağız. Bu eğitimde bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.